Evet arkadaşlar, bugün Sahra'yla Sahra'nın bebeğini yıkıyoruz. Sahra'nın bebek küvetine su doldurduk. Sahra'nın bebeği çok kirlenmiş. Sahra ile birlikte şimdi bebeğini yıkayacağız. Burada bebeklere özel bebek şampuanı ve havlusu var.
Hadi.
Hadi şimdi bebeğinin üstünü çıkartalım. Hadi önce şapkasını çıkaralım. Evet. Üstünü de çıkartalım. Bunu da çıkartalım. Ben mi çıkartayım? Tamam, ben çıkartayım. Evet, bebeğimizin üstünü de çıkartıyoruz. Ay, çok kirlenmiş bu bebek ya.
Baba.
Bu bebek ne kadar kirlenmiş ya. Şöyle koyalım. Evet, şimdi Sahra bebeği suya sokuyor. Hah, güzel mi?
Güzel mi?
Su nasıl?
Yedi yıkıyor.
Evet, Sahra bebeğini yıkıyor.
Yıkıyor.
Aa, su çok güzel. Ben çok güzel yıkanıyorum. Evet, hadi maşrafayla su dök bebeğini, hadi.
Kudurdu. Şabacıkdım.
Oo, çok güzel yıkadı Sahra.
O. Yıkıyor.
Şimdi sabunu al eline. Elini tut böyle. Sen tut öyle. Böyle tut anneciğim altına elini. Sen elini böyle altına tut. Evet. Şimdi bebeğinin kafasını sabunla hadi. Sabunla, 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 sabunla. İyice yıka hadi. Her yerini yıka şimdi. Evet.
Bu da korkunç.
Hadi şimdi durulayalım.
Öyle bak. O ocağı mı?
Su dök şimdi kafasına. Maşrafayla su dök bebeğine.
Uzacı. O.
Aa, mis gibi oldu. Evet. Aa, nasıl yüzüyor Sahra, bebeğine bak.
O ne sesin?
Hadi durula durula.
Hadi yok.
Hadi bebeğin biraz suyunu köpürtelim. Hadi köpük yapalım. Ah, köpürdü.
Ne kadar?
Aa, bebek köpüklerin içinde yüzüyor.
Yaşıyor.
Suyu da çok güzel. Evet.
Evet.
Tamam, böyle otursun burada, dursun bu. Hadi köpürt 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 köpürt. İyice ne köpürt. Biraz daha sabun koyalım. Oh, ben çok eğleniyorum. Çok güzel bu su. Tertemiz oldum. Evet, Sahra şu anda bebeğinin kafasını yıkadı. <laughs> Hadi şimdi durula anneciğim. Hadi ben sana yardım edeyim. Su alalım şuradan. Oh, çok güzel.
Hadi bir daha şampuanlayalım bebeğini. Hadi getir. Getir getir, kafasını getir bebeğinin. Evet. Hadi köpürt. Hadi köpürt. Aa, uçuyor. Hadi suya sok bebeğini. <laughs> Oraya mı koyacaksın bebeğini? Hadi uçur oradan. Uçur. Hoppa. Ha, kaydırak yaptı Sahra.
Hoşuyor.
Aa, yatırdı bebeği Sahra. Aa, ne güzel yüzüyor. Biz de su dökelim böyle üstüne. Evet.
Evet.
Mis gibi oldu bebeğin.
Burada. Hadi.
Ayaklarına da.
Burada.
Evet, tamam, o tuttur. Ellerine de. Ay, göbüşüne bak. O nasıl bir göbüş? Bacaklarını da yıkayalım. Sahra bebeğin çok mutlu. Tamam mı? Kurulayalım mı artık?
Kaya.
Bebek çıkmak istiyor mu?
Şıkıdı kıdı.
Hadi çıkartalım. Hadi koy bebeğini oraya. Koy bebeğini. Kapat, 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 kapat. Kapat, üşümesin. Hepsini kapatma.
Kaya.
Kafasını aç, kafasını aç.
Kaya.
Kafasını aç, kafasını. <laughs> Bohça yaptın anneciğim. Aç kafasını. Bebek nefes alamaz. Aç böyle. Evet. Saatler olsun bebek. Tertemiz oldun. Kurula kurula bebeğini kurula. Aa, niye kurulamıyorsun bebeğini? Suya mı sokacaksın tekrardan? Ama o yaptı banyosunu. Ha, kaydırak yapıyor. Ama hadi bebeğini kurulayalım, üstünü giydirelim. Sonra da arabasına yatıralım. Hadi. Aa, hadi anneciğim bebeğini durulayalım hadi. Hadi getir durulayalım bebeğini. Üşümüş üşümüş hadi.
Kocaman.
Tamam, koy şimdi havlusuna koy. Hadi havlusuna koy bebeğini. Tamam, duruladım. Evet, burasını da duruladım. Şimdi havlusuna koyalım bebeğini. Hadi kapat. Kapat kapat kapat. Üstünü kapat. <laughs> Ters döndü. <laughs> Kapat kapat üstünü. Ya niye durulamıyorsun bebeğini? Ama hasta olur. Aa, kaydırak mı yapacaksın? Hoppa. Hadi bir daha yap. Hadi bir daha yap. Sahra bebeğini yüzdürüyor.
Hadi.
Evet, yüzüyor bebek. Aa, ne kadar da mutlu.
Hadi.
Bak nasıl geliyor bebek. Evet, kafasını yıkıyor.
Gidiyor.
Evet. Hadi köpürt o zaman biraz da.
Gidiyor.
Biraz daha temizle, çıkartalım sonra. Kendine değil, bebeği yapacaksın. Bebeği yıkayacaksın anneciğim.
Oh. Çok güzel oldu. Mis gibi oldum ben. Şu halime bakın. Ayaklarımı da uzattım böyle. Suyun üstünde yüzüyorum. Hadi yıka bebeğini, durula çıkartalım. Hadi üşümesin, hasta olur. Sonra boğazları ağrır. Tamam. Hadi çıkartalım, giydirelim bebeğini. Hadi. Hadi durulayalım. Durula, kurulayalım. Hadi hadi hadi.
Kıyam.
Evet hadi gel kurulayalım. Oh.
O burada kıyam.
Evet burayı da kurulayalım. Kapat kapat kapat. Üşümesin üşümesin. Kapat kapat. O kadar değil kızım. O kadar kapatma. Evet artık giydirelim bebeğimizi. Ama şapkasını giydirelim anneciğim bebeğinin. Evet hadi giydir, bana yardım et. Hadi bana yardım et. Hadi bebeğini giydir hadi. Hadi giydirelim, yatıralım bebeğini. Hadi anne. Evet bebeğimizi giydirdik. Hadi arabasına koy bakalım bebeğini. Evet. Evet biz bebeğimizi yıkadık, giydirdik. Güzelce mis gibi yaptık. Şimdi uyutacağız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın. Bay bay yap anneciğim, öpücük at. Böyle yap. Bay bay.
Bye bye bye.
Bugünlük bizden bu kadar.